Arkadaşlar selam. Uzun süredir video atamıyorum. Ayvalık'tayım, tatildeyim. Kafa dinliyorum. Sağ olun. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bugün size Ayvalık'ta Ayvalik Resif diye bir arkadaş var. İsmi öyle. Onun evine ziyarete geldim. Sağ olsun kabul etti. Bir tankını göreyim diyordum. Acayip şeylerle karşılaştım. Anlatmak istiyorum. Tabii bilince, yaptığı şeyleri, kendi yaptığı şeyleri görünce insan anlatısı geliyor. İzin aldık kendisinden, izin verdi. Bir video paylaşacağım şimdi. Tankını anlatacağım. Hadi hemen abone olun. Evet. Mercanlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Benim kafadan derken deniz suyu giren bir arkadaş. Deniz suyunun faydalarını göstermek istiyorum ama bir süredir tabii ilgilenmiyormuş anladığım kadarıyla. Belli böyle hafif bir yosunlanmalar olmuş. Ama mercanların genel durumu çok iyi. Renklenmeler falan çok güzel. Orpek aydınlatma kullanıyor. Orpek böyle canlı çekmek bana çok nasip olmamıştı. Birkaç kere tamir etmiştim ama böyle tank üzerinde çekmemiştim. Biraz yakın duruyorlar çünkü yeni tank yapmış. Yeni tankına geçecek. Tankı çekmek istememin sebebi arkadaşlar burada birçok işlemin kendisinin değişik bir yöntemlerle yapmış olması. Yani birçoğunuzun alışılagelmiş olan sistemlerinin çok farklı halde yapmış arkadaş. Sump tankın yanında arkadaşlar. Burada Cetto reaktörleri var. Her birine ayrı giriş çıkış yapmış. Yine sump kısmına vermiş. Burada bitkileri var. Skimmer'ı görüyorsunuz. Su gayet berrak. Ya birçoğunuzun arkadaş bu arada çok değişik takdir ediyorum. Çünkü birçoğunuz hani bunu akvaryumunuza koyamazsınız. Arayıp da bulamıyorsunuz. <laughs> Değil mi? <laughs> Arkadaş bitkilerini G4 Pro ile aydınlatıyor. Bu benim çok beğendiğim bir olay oldu. Sump motoru DC. Yani bu motoru biliyorsunuz susuz ortamda dışarıda çalıştırıyor. Bunu da birçok yerde göremezsiniz. Yani göremeyeceğiniz şeyleri gösteriyorum. Sump dışarıda. Yine gelelim tanka. İki tane senkron RV8 çalışıyor. Ama ekipman olarak her şey mevcut. Dosing sistemi var. Şöyle göstereceğim. Dozaj pompaları. İki tane dozaj pompası var. Evet, 7 tane. Burada bizim Reflowers'ın katkıları anladığım kadarıyla. Buradan dosing yapıyorsun. Evet. Burada size göstermek istediğim bir yer daha var. Burada işte invertörü ve şarj ünitesiyle UPS'i var ve ekstra akü bağlamış. Kaç saat gidiyordu bu elektrikler gittiği zaman hocam?
6-7 saat gidiyor.
6-7 saat. 6-7 saat elektrikler tamamen gittiğinde tankın tüm sistemini döndürebiliyormuş. Çok güzel bir özellik bence. Yani bunu anlatırsa, bunu anlatan bir video yaparsa güzel bir şey olabilir.
O yapmazsa biz yaparız. <laughs> Şimdi arkadaşlar size çok daha bomba bir şey göstereceğim. Soğutucu dışarıda değil mi? O, üstadım. Şimdi arkadaşlar arkadaşımız zaten soğutma üstüne çalışan bir beyaz eşya ve soğutma üstüne çalışan bir arkadaşımız. O yüzden soğutma işlemlerine çok hakim. Bak ben aydınlatma tahmin ediyorum. Sen de bence soğutma sistemi yapıp satabilirsin. Bence çok iyi olur. Çünkü burada dışarıda bir buzdolabını arkadaşlar, bir kabin buzdolabını, ufak bir buzdolabının içerisini no frost sistemiyle döşeyip akvaryumunu bu şekilde soğutuyor. Bence mükemmel bir soğutma yapıyor. Yani burada dışarıda güneş alan bir yerde duruyor. Balkonda ve tank buz gibi. Gerçekten çok iyi. Çok stabil sistem. Biz şu an Ayvalık'tayız. Yani 39-40 derecelere yakın bir sıcaklıkta dışarısı. Böyle bir dış soğukta şu an akvaryumun ısısı 26 derece. Çok iyi bir derecede. Çok iyi. Bu şartlara göre, buraya göre çok iyi. Yani biz İstanbullular için bu şey gibi bir durum. Bize fazla bile yani bu durum. Hiç çalışmadan şey olur. Bir ufak bir buzdolabı projesi yapalım ya. Soğutucu projesi yapalım seninle. Valla şu an aklıma bastı. Evet, tankı büyütüyor. Yener abiyi de buradan almış olalım. Yener abiyle bir akvaryum yapmışlar cam. Sağ olsun Yener abi yardımcı olmuş. Tankı büyütüyor. Kısmetse seneye Allah'ın izniyle büyük akvaryumu görmeye geliriz. Bir videoda böyle çekeriz. Çünkü bu tank deniz suyuyla beslenen bir tank. Balıkları oldukça sağlıklı ve büyük. Evet, görüyorsunuz. Yani bayağı XX large. Mesela şu brown XX large'ın ötesinde bir balık. Yani bu balığın aynı boyutunda ben Trend Akvaryum'daki bir hibrit bir balık var. Aynı boydalar. Sabri izleyince anlar zaten. Çok büyük maşallah. Yerli tür mercan var mı üstadım içeride?
Yok.
Yok, hiç yok. Bir tek yerli deniz hıyarımız var. Yerli deniz. Şundan bende vardı. Ben kaybettim. Tankta düştü bir yere, erimiş gitmiş. Şu şeyden, polipten. Biraz büyük bir polip o. Evet, mercanların durumlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Şu an yem vereceğim sandılar. SPS, LPS, soft karışık. Anemon görmedim. Anemon yok herhalde. Yani neredeyse soft. Neredeyse yok gibi. Mushroom bir iki tane galiba var herhalde. LPS'ler, hammer'lar, çekiç başlar. Arkadaşlar internette zaman zaman koyuyor arkadaş satış için. Oldukça güzel sağlıklı canlılar. Bayağı iyi durumları. Yani şu anda ben bu videoyu filtresiz çekiyorum.
Sıfır filtreyle gözümün gördüğü açıda çekiyorum. Orpek gayet kısıkta yanıyor anladığım kadarıyla şu anda.
%30-35'te.
%30-35'te yanıyor. Evet. O evet, Orpek'i görüyorsunuz. İki Orpek'le aydınlatıyor. Şu an odaklama niye yapamadım? Heh, tamam, şimdi oldu. Gayet iyi. Aynen, UV'ler hepsi çalışıyor. Çok güzel. Gayet iyi. Orpek. Evet, Ayvalık'ta mercan. Başka yok değil mi burada hobici Ayvalık'ta?
Bir abimiz daha var.
Öyle mi?
Evet.
Tanıyoruzdur. Belki de tanıyoruzdur. İsmi neydi?
Şeyde kuaför dükkanı var.
Öyle mi? What?
Ayvalık içinde. O da yeni başladı.
Ayvalık içinde.
Fazla olmadı.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Bir uğrarız ona da ya.
Uğrarız inşallah.
O tanımaz bizi de. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz yani sump aşağıda değil, yanda. Çok değişik bir sistem böyle. Birçoğunuzun ya böyle olur mu, şöyle olur mu diye düşündüğünüz, işte ya size hani böyle anlatılanlar var. Ya öyle olmaz, böyle olmaz dedikleri şeylerin birçok şeyin olacağı.
Dolabın içini gösterebilirim.
Aa, çok iyi olur. Dolabın içini göreceğiz arkadaşlar. Şimdi şöyle balkona çıkıyoruz. Burası balkona çıktık ve soğutucu.
Bu su arıtma şeyimiz bizim.
Bu su arıtma. Ha, reverse osmosun çıkışı mı abi?
Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Niye çıkıyor şu anda? Şey mi yapıyor? Arıtıyor muydu?
Şey için
Buharlaşmadan.
aldım ben onu. Buharlaşan suyu için alıyorum.
He, okey. Evet, içini göreceğiz arkadaşlar şimdi soğutucunun. Aman Allah'ım. Oo, çok iyi yönteme bakın arkadaşlar. Bunlar şimdi ne oluyor? Buradan hepsi buradan geçiyor.
Evet.
Su tamamlamaya gidiyor. Su tamamlamadan tanka giriyor. Bu soğuk su giriyor yani.
Su tamamlamaya girmiyor. Bu direkt akvaryum suyu devir daim ediyor.
Ha, akvaryumun suyu devir daim ediyor. Ha, okey arkadaşlar, bakın burası no frost sistem.
Direkt akvaryum suyu.
Bütün bu haznelerin içerisinde su beklesin diye zaman kazanmak için yapmış bu sistemi. Değil mi? Anladığım kadarıyla. Yani burada su içeride zamanla dursun diye yaptın.
Soğuyor tabii bu içeride su.
İşte soğuması için belli bir zaman kalması lazım.
İçerisi mesela şu anda eksi 3'lere kadar falan düşüyor.
Depolama yani. Eksi 3.
Eksi 3'lere kadar düşüyor. Devamlı devir daim ediyor bu 24 saat boyunca.
24 saat boyunca. Wow, çok iyi.
Devamlı devir daim ediyor.
Ya
Burada şöyle göstereyim ben de.
her şeyi kendi yapmışsın. Yani her şey kendi yapım. Bakın arkadaşlar. Burası sürekli devamlı da güneş alıyor. Balkonuna koymuş. Ve bu arada bir şey söyleyeceğim. Piyasada satılan o soğutucuların verdiği gibi dışarıya hiç soğuk hava, sıcak hava vermiyor bu buzdolabı. Çok şaşırdım şu anda. Ben şaşkınım. Bende bu arada normal soğutucu var. Evi ısıtıyor yani. Acayip bir evi ısıtma rahatsızlığı var o durumun. Isıtıcılar var ya normal. Onların içinde de şöyle bir sistem var anladığım kadarıyla. Bir de depo var onlarda. Aynı sistem ama şu sistem yok onlarda.
Evet.
Bu sistem olmadığı için mi acaba ısıyı evin içine daha fazla veriyor? Yani böyle bir motor olmadığı için mi? O devir daim motoru herhalde.
Şimdi şu kondanser. Bu ısınır devamlı.
Tamam.
İçerisi soğurken içerisi ısınır.
Bu ısınır. Tamam.
Bu da eğer dışarıda değilse içeriye tabii sıcak hava verecek.
İçeriye sıcağı veriyor değil mi?
Evet.
Anladım.
Bizim hepsi dışarıda olduğu için sıcak içeriye girmiyor.
Dışarıda. He, o yüzden anlamıyoruz biz şu anda yani.
Dışarıda yani bütün sistemde.
Anladım.
Soğutma sistemi. Mesela buna da aynı şekilde yapacağım. Soğutma şeyini dışarı yapacağım bunu da. Ama ona yarım beygirlik kompresör kullanacağız yani onda.
Oo, anladım.
Yarım beygirlik evaporatör kullanacağız.
Yarım beygirlik.
Evet.
Vay. Evet arkadaşlar, yani soğutucudan, beyaz eşyadan anlayan bir arkadaş.
1.4 kompresörde.
Kendi yapıyor bu tarz şeyleri. Kendisi yapmış. Soğutucu sistemi yapmış. Ben yani işte size video arkadaşlar. Yani işte size kendin yap. Adam oturmuş bir buzdolabını no frost sistemle tankın devir daim sistemine çevirmiş ve buradan hemen arkasındaki tanka gidiyor. Ve tank çok stabil soğuyor. Evet. Böyle görüyorsunuz. Harika, bayıldım. Yani sisteme bayıldım. Burada her şeyi yaparsın. Her şey kendin yapılmış. Kendi ledleri, Cetto reaktörlerine. Bu reaktörler kimin?
Devir daim eden su bu. Devamlı buraya geliyor bakın su.
Aa, buzluktan gelen su buraya geliyor.
Oradan çekiyor. Buraya geliyor.
Bir elimi sürebilir miyim? Oo, buz gibi. Çok iyi. Anladım. Onun kontrolcüsü
Şuradan gidiyor. Buradan geliyor devamlı.
ha, buradan gidiyor, buradan geliyor. Oradan da tanka geri dönüyor arkadaşlar.
Devamlı devir daim ediyor.
Şuradan da buraya düşüyor. Bu da kontrolcüsü anladığım kadarıyla. Doğru mu?
Evet, o termostat.
Termostat devresi. Ne oluyor? Eğer
25 derecede devreye çıkıyor.
olursa kapatıyor sistemi.
Evet.
Devir daimi mi kapatıyor yoksa sadece şeyi mi acaba?
Sadece kompresörü devreden çıkartıyor.
Ha, ha, okey.
Devir daim devamlı çalışıyor.
Bakın çok önemli bir şey söyledi. Çünkü su kalsaydı içeride, çalışsaydı buzdolabı, devir daimi kesmiş olsaydı anladığım kadarıyla orada donma olurdu belli bir oranda, patlardı şeyden dolayı, genleşmeden dolayı.
Evet. Donar. Evet.
Evet, Ayvalık'ta bu hobiyi tek yapan arkadaş da, arkadaşın evine misafir olduk. Bizi çok güzel ağırladı. Tankını gördük, ekipmanlarını gördüm. Kendi yapmanın zevkini, keyfini, doruklarına kadar yaşayan bir sistem gördük. Bakın görüyorsunuz yani RMS kitiyle bitki. Ya, bu bitkiyi biliyorsunuz. Ben çok beğenmedim. Ben almıştım, öldü bende. Tutmadı ama ben o yüzden işte diğer bitki türlerine de yöneldim. Çok bir tane iki tane yaprak açıp böyle duruyordu. Bunlar kaç yıllık mesela?
Onlar bayağı uzun süredir var, evet.
Bayağı bir uzun süreleri vardır. Doğru mudur? Yani işte
Birkaç yıllık yani.
o yüzden ben de şey yapmıyorum. Ben bunları öldü değil mi?
Bir iki tanesi öldü ama. Şunlar mesela. Bir tane de orada var, iki tane.
Ha, ölmüş evet. Bir, iki, bir tane de orada var. Hatta bir tane orada var.
Bir de üç.
Üç tane gitmiş. Evet. Yani bunlar nedense muhtemelen bizim sularımızda eksilen bir şeylerden dolayı gidiyorlar. Yani ve şey gibi de büyümüyor.
Yok, ondan değil. Biraz rahatsız ettim onları da ondan herhalde.
Öyle mi? Ama
O şeyleri çıkartıp temizledim işte bu şeylerden dolayı.
ben de ama şöyle bir şey söyleyeyim sana. Bende de vardı. Ben de hani her şey normal, her şey güzel ama bir türlü çiçek açmıyorlardı. Uzun süre böyle bir yıl kadar çiçek açmadılar.
Evet.
Yani böyle yaprak açmadılar. Sonra yaprak açtılar. Sonra bir gün bir baktım biri kuruyor, dökülüyor. Yani bir şey eksiliyor suda ve onlar tam onu alamadıkları için ölüyorlar.
Hmm. Hmm. Anladım.
O yüzden bitkiye dönmüştüm. Sende de muhtemelen yani bir şeyler var. Sen deniz suyu girdiğin için devamlı Ege'nin suyunu giriyorsun.
Evet.
Ege'nin suyunda muhtemelen kırmızı pigment falan da yüksek Ege'nin suyunda. Bazı çözünmüş maddeler yüksek olduğu için muhtemelen senin bitkilerin iyi bir şekilde idame ettirebiliyorsun.
Anladım.
Skimmer böyle topluyor anladığım kadarıyla. Daha şu an tam şey değil. En düşük ayarda mı?
Yarıda şu anda o.
Yarıda. Bayağı beğendim arkadaşlar. Kendi yapın. Böyle bakın sump dışarıda arkadaşlar. Yani olduğu gibi sump dışarıda. Adam burada sampına müdahale edebiliyor. Yani bir yere açması gerekmiyor. İşte bir yerde gizli bölme değil. Sürekli gözünün önünde sump sistemi. Güzel bir sistem yapmış buraya. Şimdi yeni bir tank yapıyormuş. Bir dahaki yıl Allah nasip ederse gelirsek kurumuş olursa da onu ziyaret etmiş oluruz. Onun videosunu çekeriz. Çok hoşuma gitti. Her şeyin kendi yapımıyla bu şekilde Ayvalık'ta neredeyse yani yokluk yeri burası. Hiçbir pet shop'ta deniz şeyi yok, desteği yok vesairesi yok.
Yok.
Hep her şey uzaktan alıyorsun.
İnternetten dışarıdan getiriyoruz.
İnternetten alıyorsun.
Evet.
Blue Tank iki tane var değil mi?
İki tane var.
Tamam anladım. Evet. Birini çünkü görmüştüm. Şimdi bu daha büyük geldi. Şey yaptım. Bayağı bir şey, bir Aslan abi var. Balıkesir'de.
Arslan abi.
Tanırsın büyük ihtimal.
Tabii tabii.
Onu da kulağını buradan çınlatmış olalım. O gelirken yolda ona uğradım. Bu arada uğradık, bir çayını içtik. Sağ olsun.
Gördüm videonuzu.
Gördün mü?
<laughs> Gördüm gördüm.
Oradan işte geldim buraya. Burada Covid olduk zaten. Neyse geçti. Çok şükür de uğradık. Evet arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoya beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için bundan sonra artık böyle hobici arkadaşlarını da ziyaret etmeyi düşünüyorum. Fırsat buldukça. Yani paylaşmaya değer içerikleri gördükçe ben buraya mesela video çekmeye gelmedim. Bir çayını içip işte bir sohbet edelim, adamı bir göreyim istedim. Ayvalık'a senelerdir geliyorum. Burada bir hobici varmış. Bu hobiciyi bir görmek istiyorum diye geldim. Ama tankını videoya çekmeye değer buldum. O yüzden videosunu çekiyorum. Her şeyin kendi yapımı olan bir tank çok hoşuma gitti. Ben de bu kafada olduğum için Çekmeye değer buldum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın.